yirmisinden sonra çok daha net ve sahada net göreceğiz. Trump'ın biliyorsunuz geçen hafta otelin önünde araba patlatıldı.
Hı hı.
Elon Musk.
Yılbaşında.
Trump zaten Amerikan derin devletinin şu an hedefi halinde.
Hı hı.
Ve ben Trump'ın her yayınımda söyledim, sizin yanınızda da bir daha söyleyeyim. Ben hala Trump'ın hayati tehlikesi olduğunu basa basa ibraz ediyorum. Bu gözüküyor. Çünkü niye? Bir lobi var karşımızda. Bu lobi savaş lobisi, bu lobi e, asker lobisi, bu lobi e, sömürme lobisi. Bunu Trump istemiyor. Ve burada Trump'ın tek yaptığı bir şey işte Amerika'daki çıkan yangınlar.
Evet. Yine orada da ekonomiye dair değil mi?
Ya tabii ki şimdi bakacak olursanız e, Trump şu an Amerika'daki yangınların maliyeti altmış milyar dolar olduğu konuşuluyor.
Miras bırakmak istediler. Hı hı.
Trump açıklama açıklama yapıyor, su yok diyor.
Evet.
Kardeşim nasıl su yok? Yanı deniz bunun. Adana bulduğun yere deniz. Hı hı. Nedir? Uçak yok. Yani o kadar büyük sıkıntılar ve stratejik hamlelerle Trump'ı köşeye sıkıştırmak istiyorlar ki yola Bitcoin'den çıktılar, yola ekonomiden çıktılar, yola askeri kanattan çıktılar, yola işte Ukrayna'nın Rusya'yı kışkırtmasıyla çıktılar, yola İsrail'in yapmış olduğu, ne oldu İsrail'in sesi niye kesildi? Hani bombalamalar? Hani Lübnan'a vuruyordu? Hani Şam'a vuruyordu? İsrail nerede? İsrail açıklamaları yapıyor. Şimdi diyor ki Türkiye'yle savaş hazır olmamız lazım. Türkiye'yle karşı karşıya hazır olmamız lazım açıklama yapıyor.
Evet.
Bence Trump kilit olacak burada. Trump'ın Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkındaki açıklamaları ortada. Ne diyor? Başarılı bir lider, bana saygı duyan bir lider ve Suriye topraklarında, Suriye'deki stratejik hamlelerinde Türk ordusunun çok güçlendiğini ve Suriye'de hakimiyet kurduklarını ifade ediyor. Askerimi oradan çektim diyor. Ha buna rağmen hala da Biden hükümeti duvar örme peşinde, hala tırlarla silah gönderme peşinde, hala bizim P Y D'mize dokunma derdinde. Dediğimiz gibi yirmi Ocak ve yirmi Ocak öncesi ve sonrası bu işin bağlayıcı noktası oldu.